Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yan hesabımda Surge kasacağım arkadaşlar. Ve Surge kasacağım haritada bu arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Bu kupalar biraz düşük olduğu için bot atabiliyor. Hemen şuradan şunu almak istiyorum. Neyse arkadaşlar, bunu görmediniz zaten. Şakasına yenildim ben. <clears throat> Neyse bir dakika. Hemen ikinci maçımıza geçelim. İnşallah bir önceki gibi bir şey olmaz. Daha temkinli olacağım. Şöyle şunları aldım. Şöyle vurdum bir tane daha, öldü. Şöyle duracağım. O collect beni alabilir çünkü. Şöyle gidiyorum şuna direkt hatta. Direkt ben atlayacağım onu görür görmez. Aldım. Şuradaki Frank'i almaya gidiyorum şimdi. Nerede acaba Frank? Oradaymış. Çok kolay bir şekilde bunu da aldık ve birinci olduk arkadaşlar. Hemen tekrar oynaya basıyorum. <coughs> Şöyle gidiyorum. Ortaya gireceğim yine. Hatta seni alıp ortaya girebilir miyim? Öleceğim. Birazcık büyük konuştum. Kusura bakma Jesse. Pardon, Larry ile devre. Onun üstüne atladım. Aldım. Şöyle şurayı halledeceğim ama ilk başta şunu alacağım. Ay ya, Nani çok feci çıktı. Neyse. Direktmen bir maçımıza daha geçelim.
Ben ondan ultimi aldım. Yine öldüm ne yazık ki. Ben birazcık Surge'ü şöyle tek hesaplaşmadan başka bir haritaya mı geçsem diye düşünüyorum şu an. Ama savaş topu da iyi ama tek hesaplaşmada devam edelim ben. Yanımızda Rosa var. Rosa'dan hemen kasabilirim yükü. Hatta kasacağım da. Şöyle Rosa'dan aldım orayı. Ortaya girip o 3 yükü alsam yeterli. Dördüncüyü de aldım hatta. Şöyle gidiyorum. Burada da aha. Şöyle aldım bunu da. Neredesin? Burada. Çok güzel bir şekilde öldürdüm ikisini de. Oradasın Mandy. Gel buraya. Çok rahat bir şekilde Mandy'yi de aldım arkadaşlar. Uzun zamandır bir ayarlama yapacaktım şu yerlere. Onu yapacağım şimdi. Şöyle nerede o yer? Şuradan girdim. Evet, burası. Buradan hemen dislike'ımızı falan da alalım. Search, hayır, şey yok burada. İlk yerde zaten bu var. Buraya bunu aldım. Burada şu anlık bir şey alamıyorum. Artık altınımızda şuradan şey alabiliriz. Sadece hasar verebilirim aslında. Şu anlık hasar vereceğim. Sonrasında kalkan veririm.
Şöyle çıkalım buradan. Hemen buradaki şeylerimizi videonun sonunda açalım. Star hediyelerimizi. Şöyle 1000 altın daha aldım zaten buradan. Şöyle alalım şunu. Şuradan yeni bir eşya daha. Kalkan alacağım buradan da. Hemen seçtim Surge'ümü. Şöyle aldım burayı. Birazcık canım olsun, Colt'a gitmeyi düşünüyorum. Colt öldü. Hayatta kalamazsın Colt. Hemen şu şeyimi de bastım. Şunu da hemen almak istiyorum. Öleceksin. Hiç uğraşma. Çok kolay bir şekilde bunu da keserek birinci olduk arkadaşlar. Ben neden bunların üstüne gidiyorum ki? Biraz bende bir şeylikler var ama neyse. En çok neyi unuttuğumu fark ettim. Arkadaşlar, eğer buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler sayısını görelim. Yani eğlenceli videolar çektiğimi düşünüyorum. Böyle oynuyoruz, konuşuyoruz falan.
Ve eğer isterseniz short videoları da atabilirim, böyle kısa kısa 30-40 saniyelik. Güzel oluyor çünkü. Böyle anılarımı anlattığım gibisinden şeyler. Buraya gelemezsin bence. Şunları aldım. Şurada olduğunu hissediyorum ama olmayabilir de. Buralarda yok şu an. Çıkar mısın oğlum? Çok sağ ol. Çok rahat bir şekilde aldık. Ve artı olarak son olarak arkadaşlar buradan son 100 kupa maçımıza özel. Buz okey oynayalım isterseniz. Aslında buz okey de yok ya. Savaş topu 5'e 5'e bakacağım. Knockout oynayalım. Devriyle devre. Çok kolay alacağız bence bunları. Şuraya girer girmez şeyimi basacağım. Bastım. Üstüne atladım. Çok rahat bir şekilde aldık arkadaşlar bunları. Şöyle aksı bastım. Ama yazık ki onu ben öldüremedim. Ve son maçımızı da kazandık, 100 kupa maçımızı. Tam 100 kupayız. Ben video dışı biraz daha kasacağım arkadaşlar. Şöyle aşamalı da geldi bu yere arkadaşlar. Video dışı biraz daha kasacağım. Yani Surge'ü bir 200-300 kupaya çıkartacağım. Oo, gizemli geldi bu arada. Öyle 200-300 kupaya çıkardıktan sonra görüşürüz. Bay bay.